Sihirli bir değnekle istenmeyen tüyleri yok etmek mi? Hazırsanız başlıyoruz. Teknosa YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sibel. Eğer hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Ürün incelemelerimizi ve daha birçok videomuzu kaçırmayın. Bugün sizlerle Braun'un Smart IPL Skin i·expert Pro 7 cihazını inceleyeceğiz. Hadi gelin hep beraber kutu açılışına geçelim. Orçun, gerçekten bula bula bu bıçağı mı buldun ya? Vallahi sürekli ürün incelemesi yapıyoruz. Bir tane şuraya bir düzgün bir falçata koyamadın gerçekten. Hemen şöyle kutumuzu bir açalım. Burada uygulama için bir kare kod yönlendirmesi var. Bunu zaten videonun devamında sizlere anlatacağım. Şöyle hemen bir alayım elime. Burada ne varmış? Zaten garanti belgesi, kullanım kılavuzu vesaire.
Sibel, böyle çantaları seversin sen ha.
Gerçekten çok güzel. Şimdi ben bunun içerisine makyaj eşyalarımı koymaz mıyım? Şöyle açıyorum. Oo. Çok güzel. Ürünümüz bu şekilde. Kablolu kullanıma uygun bir ürün. Kablosu da sanırım bayağı da uzun. Çok iyi. İçerisinden bir jilet başlığı çıkıyor. Bu da IPL cihazı uygulama öncesinde tüylerimizi kısaltmak amaçlı kullanmamız için koymuşlar. Gayet de düşünceli olmuş. 3 tane başlığı var. Şu anda üzerindeki standart başlığı. Bir hassas başlığı var. Bir de geniş başlığı var. Bunun yine sizlere detaylarını veriyor olacağım. Çanta gerçekten çok güzel. Çok kullanışlı bir çanta. Ürünü kullandıktan sonra da hani derli toplu içerisine koyup bir köşeye bırakabilirsiniz. Seyahate falan giderken de çok rahat bavulunuzun bir köşesine koyup yanınızda da taşıyabilirsiniz. Şöyle yapalım o zaman. Ben buraları bir toparlayayım. Daha sonra ürün özelliklerine geçelim. Bu ürün dünyanın ilk akıllı IPL cihazı olarak karşımıza çıkıyor. 400.000 atımlık ışık ömrüyle uzun süreli kullanım sunuyor ve bir yıl boyunca pürüzsüz cilt vaadi ile dikkat çekiyor. Biliyorsunuz cilt tonu vücudun her bölgesinde farklılık gösterebiliyor. İşte bu noktada cihazın dahili cilt koruması devreye giriyor. UV filtreli cilt sensörleri cildinizi saniyede 80 kez tarayarak en küçük ton değişikliklerini bile algılıyor. Bu sayede her bir flaşın gücü cildinizin ihtiyacına göre otomatik olarak ayarlanıyor. Bu evinizde güvenli ve etkili bir epilasyon deneyimi yaşamanızı sağlıyor. Kablosuz IPL cihazların aksine bu ürün kablolu bir cihaz. Peki bu durum ne anlama geliyor? Yüksek enerji seviyesi ve her 0.5 saniyede bir gerçekleşen hızlı flaş atımlarıyla gücü ve flaş hızını her zaman en üst düzeyde tutuyor. Bu sürekli ve yüksek hızlı flaşlar zahmetsiz kayma sağlayarak nokta atlama riskini en aza indiriyor.
Yani daha hızlı ve etkili bir epilasyon deneyimi sizleri bekliyor. Şimdi şöyle düşünün aslında. Bir yüzey var, vücudumuzun herhangi bir yüzeyi ve cihaz çok seyrek atış yapıyor olsa bu aradaki ufak ayva tüylerini falan kaçırabilir. Ama cihaz her bir noktaya bölgesi olarak tek tek atış attığı için ve daha çok atış attığı için oradaki tüyleri kaçırma şansı yok aslında. Aslında cihaz neredeyse tüm cilt tipleri için uygun. Ancak çok sarışın, kızıl, gri veya beyaz tüylerde, yani daha az melanin içeren tüylerde IPL teknolojisi daha az etkili olabilir. Bu nedenle cihazın sizin için uygun olup olmadığını kontrol etmeniz önemli. Zaten bunun için de bizler varız. Teknosa mağazalarımızı ziyaret ettiğiniz zaman bu konuyla alakalı bizden de fikir alışverişi yapabilirsiniz. Cihazınızı telefonla eşleştirebileceğiniz bir uygulaması var. Bu uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz ve bu aslında şöyle daha çok bu cihazı kişiselleştirmek amaçlı bir uygulama. Cilt tonunuza, kıl tipinize veya uygulama bölgenize göre en uygun IPL planını oluşturabiliyor. Seanslarınızı takip ediyor. Hangi bölgede kaç seans kaldığını gösterebiliyor ki bence bu çok iyi bir şey. Çünkü bazen onu atlayabiliyoruz ve çok da etkili bir sonuç alamayabiliyoruz. Şimdi bu uygulamayı nasıl indirip nasıl kullanacağınızı ben adım adım anlatacağım. Öncelikle uygulamayı indirin ve bir hesap oluşturun. Cihazınızın üzerindeki QR kodu okutarak uygulama ile eşleştirin. Cihazınızı fişe takın ve eşleşme işlemini tamamlayın. Önce uygulama yapacağımız bölgeyi güzelce temizliyoruz. Daha sonra uygulamayı yapıyoruz ve bir 15 dakika bekliyoruz. Ciltte herhangi bir reaksiyon, alerji vesaire durumu olacak mı diye. Eğer bir reaksiyon, alerji durumu yoksa devam ediyor olmamız bence çok daha iyi olacak. Uygulamanın sizin seanslarınızı takip ediyor olması çok güzel. Uygulama size bildirimler gönderiyor, sizi haberdar ediyor. Orada görebiliyorsunuz hangi bölgede kaç seansım kalmış, hangi bölgeye kaç atış yapmış vesaire. Bunları görebiliyor olmanız da ayrıca uygulamada bence çok güzel. Işık yoğunluğunu da ihtiyacınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Cihazımızın 3 hassas cilt modu bulunuyor. Tek bir düğme ile standart, hassas veya ekstra hassas modlar arasında geçiş yapabilirsiniz. Yüz, koltuk altı, bikini bölgesi gibi hassas alanlarda bile güvenle kullanabiliyorsunuz. Bu arada başlıklar arasında geçişleri yapmak da gerçekten çok kolay. Ben isterseniz size şöyle bir göstereyim. Hemen şöyle çıkardım. Bayağı böyle tak çıkar. Diğer başlığı alıyorsun. Hemen onu da takıyorsun. Şurada bir pimi var. Oturdu. Bu kadar. Daha sonra hemen böyle çok pratik kullanabiliyorsun. Bu standart başlık demiştik. Bu da geniş başlığı. Bu da yine yüz bölgesi için kullanılan bir başlık veya dar bölgeler için. Bunu da hemen bu şekilde taktım. Bayağı böyle gerçekten kullanışlı. Günlük hayatta yoğun bir yaşam temposuna sahibiz ve şu anda artık güzellik salonlarına gitmeye vakit bile bulamayabiliyoruz.
Zaman bize yetmiyor. Bu cihaz tam da size göre. Evde kendi rahatlığında profesyonel bir epilasyon deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Aslında kullanımı gerçekten kolay olduğu gibi cihaz da çok kullanışlı bence. Bu cihazla kendiniz istediğiniz yerde, istediğiniz zaman, yani mesela bir seyahate gittiniz, seyahate yanınızda çantasıyla götürüp orada da çok rahat işinizi halledebilirsiniz. Kişiye özel ya gerçekten. Burada gerçekten bu çok önemli. Yani bir tek sen kullanıyorsun ürünü. Ailede başkaları da kullanabilir ama yani neticede biliyorsun kimin kullandığını da biliyorsun. 15 dakikada tüm vücuda atış yapabiliyorsunuz. Bir de ayrıca ürünü düzenli bir şekilde kullandığımız zaman daha sonralarda daha az kullanım sağlıyoruz. Yani bu ürünü kullandık ilk seferde düzenli bir şekilde uygulamadan takip ettik seanslarımızı. Bütün bölgeye atış yaptınız ve buradaki tüyler azaldı. Azalmaya başladıkça sonraki seanslarda araları daha da uzatıyor. Daha da az kullanım yapmanızı sağlıyor. Yani en başta haftada bir kullanıyorken cihazı daha sonralarda ayda 1'e kadar düşürebiliyoruz. Özetlemek gerekirse bu ürün akıllı teknolojisi, kişiselleştirilmiş uygulama desteği ve kolay kullanımı ile evde profesyonel bir epilasyon deneyimi sunuyor. Dahili cilt koruması, kablolu IPL teknolojisi ve geniş cilt tonu uyumluluğu ile güvenli ve etkili bir çözüm sunuyor. Ürünü incelemek ve satın almak isterseniz linki videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Bu arada kapatmadan önemli bir konu. Tekno Garanti sigorta paketleri ile ürünlerinizin Teknosa'da güvence altında olduğunu unutmayın. Hasar karşılama, ücretsiz veya evde tamir avantajlarıyla aradığınız hizmet Tekno Hizmet'te. Bilgiler de ekranda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İncelememi istediğiniz farklı ürünler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kanala hala abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.